Soğuk kış günlerinde ilk akla gelen yiyeceklerden biri olan kestane, kızarmış, haşlanmış ve tatlı olarak tüketilebiliyor ya da pilavlara, yemeklere lezzet veriyor. Kalorisi düşük bir besin olan kestane yüksek miktarda lif, protein ve karbonhidrat barındırıyor. Aynı zamanda potasyum, magnezyum, demir ve fosfor içeriğiyle zengin bir mineral kaynağı olarak tanımlanıyor. Türkiye kestane üretiminde ise dünyada üçüncü sırada yer alıyor. Memorial Şişli Hastanesi Beslenme ve Diyet Bölümünden uzman diyetisyen Nur Sinem Türkmen, kestanenin faydaları ve besin değerleri hakkında şu önemli bilgileri verdi. Kestane kayın ailesine aittir ve Kuzey Yarımküre'de ılıman iklimlerde yetişmektedir. Bir kuru yemiş olan kestane, ceviz, badem ve fındığın aksine daha az yağ, yüksek oranda nişasta ve C vitamini içerir. Hafif tatlı bir tada sahiptir ve nişasta oranı yüksek olduğu için un olarak da kullanılabilir. Kestane unu gluten içermez. Ekmek ve hamur içlerinde kullanılabilir. yüz gram kavrulmuş kestane besin değeri olarak yüz doksan kalori, kırk bir gram karbonhidrat, on gram şeker, iki nokta dört gram yağ, üç nokta yedi gram protein, sekiz nokta üç gram lif içerir. Kestane C, E ve B vitaminlerini içerir. Ayrıca fosfor, magnezyum, kükürt ve kalsiyum gibi diğer mineralleri de içerir. Kavrulmuş kestane daha fazla vitamin ve daha fazla mineral içerir. Kestane C vitamini içermektedir ve zengin bir B altı vitamini kaynağıdır. Ayrıca sindirim sisteminin düzgün çalışması için gerekli olan lif kaynağıdır. Peki kestanenin faydaları nelerdir? C vitamini içeriğiyle kolesterol düşürücü etkisi vardır. Ayrıca kestanenin içinde bulunan omega üç ve omega altı yağ asitleri kolesterol seviyesini olumlu yönde etkiler. Kestanenin içindeki ikincil bitki maddeleri yüksek bir antioksidan potansiyele sahiptir ve vücuttaki iltihaplanmayı önler. Antioksidan özellikleriyle kalp hastalıklarına ve kansere karşı da koruma sağlamaktadır. Kestane lif ve karbonhidratları nedeniyle oldukça doyurucu bir besindir ve uzun süre tokluk sağlar. Bağırsak florasını destekler, kabızlığı önler. Lif içeriği sayesinde bağırsaklarda yavaş emilir ve kan şekerinin çabuk yükselmesine neden olmaz. Bu özelliğiyle şeker hastaları da kontrollü olarak bu besini tüketebilirler. Kestane kalsiyum, fosfor ve magnezyum içeriğiyle kemikleri ve dişleri sağlıklı tutar. Kestanenin fosfor ve B vitaminleri sinir sistemi için faydalıdır. B vitamini sinirleri güçlendirir ve beyindeki mutluluk hormonu serotonin üretimini destekler. Sinir sistemi vücudun birçok bölgesini kontrol etmekten sorumlu olduğu için çok önemlidir.
Kestane vücudumuza bol miktarda antioksidan sağlayarak sinir sistemi için faydalıdır ve bu da zihinsel sağlığın gelişmesine katkıda bulunur. Kestane zengin amino asit içeriğine sahiptir. Bu nedenle vegan beslenen kişiler, yaşlılar ve sporcular da kestane tüketebilirler. İster bütün ister un şeklinde olsun kestane çölyak hastalığı veya gluten intoleransı olan kişiler için iyi bir kaynaktır. Kestanenin zararları nelerdir? Özellikle şeker hastaları için nişasta ve şeker dikkat edilmesi gereken gıda bileşenleridir. Yüksek karbonhidrat içeriği nedeniyle şeker hastalığı, kolit veya obezite hastalarına kestanenin kontrollü tüketilmesi önerilmektedir. Kestane çiğ tüketildiğinde sindirim sorunlarına neden olabilecek bazı aktif maddeler içermektedir. Hazımsızlık veya gastrit gibi bağırsak sorunlarına neden olabilir. Kestanenin pişirilerek yenmesi gerekmektedir. Kestane tok tutar mı? Yüksek lif içeriği sayesinde kestane tok tutma özelliğine sahiptir. Ayrıca lifler besinlerin emilimini yavaşlatır, şeker ve kolesterol seviyelerini düzenlemeye yardımcı olur. üç adet orta boy pişmiş kestane bir ince dilim ekmek değişimi olarak tüketilebilir.